Benim neyi değerlendirip değerlendirmediğim konusunda da beni siz değerlendirmezseniz eğer sevinirim bu konuda. Ayrıca benim zevklerim sizin nezdinizde makul bir zemine oturmak zorunda da değil. Sen madem bu kadar aklı selim bir insansın o zaman şekeri bırak.
Ben aklı selim bir insanım mı dedim?
Şeker kullanan birisinin verdiği akla ben nasıl inanayım zaten?
Ya yetişkin bir
Senin evin Ümraniye'de, ha? Zafer hocam. Ne işin var senin Kuruçeşme'de? Ha? Ulan var ya.
Yani?
Zafer Hoca'ya bak sen.
Sen şu Zafer'in işlerine bak.
Evet. De ne yani? Ne, ne, ne çıkıyor bundan? Anlamadım.
Şimdi sen benim elime düştün Zafer Efendi.
Lan bunun nesini anlamadın be Ersoy?
İnanılmaz bir bilgi bu.
Ne oldu lan?
Ah ah Zafer Hoca. Lan adamın nabzı elimizde, nabzı be. Her an dakika dakika nabız.
Bu Hollandalı çocuk var ya, Serpil teyzeyi yemiş.
Ne kadar yemiş peki?
Bayağı da yemiş orospu çocuğu.
Bu araç yalnızca beş takla attı.
Takla attıysa olmaz abi. Yok.
Ne yapacaksın oğlum? Uzun yola mı gideceksin? Araç gidiyor mu? Gidiyor. Tamam işte.
Yalnız abi beş takla da az değil şimdi.
Kardeşim, ilk seferden sonrası fark etmiyor ki zaten.
Bu kız için cosplay yapılır kardeşim. Nokta. Bitti. Bu kız için bırak cosplay'i, çırılçıplak soyunup çengi gibi oynarsın. Bitti. Ben çaçasında cosplay'inde değilim İlkan. Ben hayatımın kızını buldum. Öyle durduk yere çark edecek biri zannetme sen beni, tamam?
Avcı ne kadar hile bilirse ayı da o kadar yol bilir.
Benim son isteyeceğim şey evini boyadığım kişinin korkmasıdır. Ben ahlaken dürüst olmayı düstur edindim. Olmuyorsa olmuyordur.
Evet.
İşin içine korku girince bizim mesleğin tadı kaçar.
Tabii ki.
Belki de bu yüzden yalnızca cesurların işidir badana.
Bir bok kokusu var ya. Bir yerden böyle bok kokusu geliyor. Yok yani bana da böyle bastı iyice. Halde bu işe karışmam, uzak dururum. Beni biliyorsun, bu ailenin ben bu çamurundan uzak kalmayı tercih ederim. Ama konu senin hayatın. O yüzden buradayım. Senden bir ricam var. New modellik yapma ya. Boş ver ya. Yapmayı ver ya new modellik. Şart mı? Şart mı new modellik ya? Yapmayı ver Allah aşkına ya. Bak silahlar patlıyor, insanlar yok. Türkiye'nin dört bir yanından senin üzerine geliyorlar şu anda. Haberin yok. Gel vazgeçelim şu işten seninle Abidin dayı. Ne oldu? Nereye bakıyorsun ya? Nereye?
Hilti olacak iş değil. Benim gerçekten kendi düşüncelerimi duyamıyorum şu anda ben. İç sesimi bastırıyor Hilti sesi. Belki çok güzel şeyler düşündüm iki saattir. Yok hiçbiri. Belki işim vardı. Ne işim var benim bugün? Bilmiyorum. Belki vardı işte, onu diyorum ama. Gitti. Yazıyorlar. Çe- çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz falan. Böyle özürlü olacak şey mi bu ya? O zaman ben sıçayım kaldırımın ortasına, özür dilerim diyeyim. Devam edeyim yoluma.
Yılmaz benim şuna çeksene.
Oğlum araba bile değil lan bu, delirdim.
Lan oğlum gel işte çek ya.
Ya İlkan abi üf ya.
Lan sahibi mahibi gelecek hadi.
Sik sik işlerle
Hadi ya.
Dur be iki dakika.
uğraştırıyorsun ya.
Ben çeşitli pozlar vereceğim, sen çek birkaç tane.
Nerede bunun fotoğraf şeyi?
Lan açtım ya kamerayı.
Aç kapattı.
Kameraya basacaksın oğlum.
Abi hadi.
Bir saniye abicim.
İlkan ya. Of.
Ya beni niye böyle şeylerle uğraştırıyorsun oğlum sen ya? Allah'ın... Bu ne abi, bu hareketler ne oğlum? Külüstür bu araba ya.
Lan oğlum zaten esprisi orada işin.
İlkan.
Hı.
Lan aslında Yalvaç bu mahallede bir tane gym açsa var ya çok iyi olur ha. Biz de ücretsiz kaydolurduk.
Ya Ersoy'um evet. İşte yayla kadar götüm olsa tek çobanım sen olmazdın.
Ya abi adam bu obanın bizim Hakan'ımız ya. Birazcık saygı göstersen ne olur? Birazcık saygı göstersen ne olur ya?
Sen hiç konuşma var ya, seni bu bak köyün ortasına saçını başını sikerim, yolarım yerlere gömer gömer çıkartırım seni. Diyorsun ki aman aramız bozulmasın, aman tadımız kaçmasın, aman şöyle aman böyle derken bir bakıyorsun. Lan diyememişsin ki. Sen kimsin de beni yargılıyorsun be ecdadını siktiğimin çocuğu. Sen kimsin diyememişsin. Hakan bizim seninle sırt sırta verip de sikemeyeceğimiz insan yok. Ben buna inanıyorum kardeşim.
Adı ne?
Hı? Yerim.
Ne yapmış? Ne?
Seni yerim.
Puh senin ben Allah'ını sikeyim orospu çocuğuna bak be. Senin gözlerinin içine bakıyorum ve göt deliğini görüyorum kardeşim.
Hı.
O kadar şeffafsın sen bana.
Ahlaksız köpek şu sanat fuaye lan burası. Sanatsever insanlarla dolu burası. Ettiği lafa bak.
Sikeyim sanatını. Bütün kadınlarla aynı fikirdesin ya.
Abi kadınlar haklıysa aynı fikirdeyim, ne yapayım?
Bütün kadınlar nasıl haklı oğlum? Bu nasıl bir tesadüf? Sen karşılaştığımız bütün kadınlarla aynı fikirdesin ya.
E abi demek ki kıymetli kadınlarla karşılaşıyoruz yani.
Ersoy sen kokteyl diye coştun zıpladın, sonra ne oldu bir anda su istedin be kardeşim.
Ya Büşra'sı deyince bir an bilemedim yani.
Değil mi? Değil mi? İnsan bilemiyor sevgilisi su isteyince ne yapacağını bilemiyor insan.
Ya uğraşma sevgilimle. Aşkım, bu yarın işini acilen halletmen lazım.
Ama hayatım yani hem un kapanı hem fotoğraf çek.
Şimdi biz hepimiz kendi adımızı kazanıyoruz. Ben mesela beni nehre attılar, boğulmadım oradan. Boyga mesela Pars öldürdü, oradan geliyor onun da.
Ya yavruydu o pars, yetişkin olsa yarağımı öldürürdü o.
Doğru konuş lan Hakan'ınla.
Ya arkadaşlık başka, devlet işi başka. Ben bunu kaç defa söyledim ya, artık lütfen ama ya. Kafanıza girsin şu ya.
Hiç konuşma ya. Sen bir dönem faşistisin.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Bana anam babam bugüne kadar faşist dememiş, ne hakla?
Ben diyorum faşistsin. Sen faşistsin. Dönem faşistisin sen. Annen baban dememiş olabilir. Ben derim anne baba çocuğuna yakıştıramaz demez. Ben üçüncü bir göz olarak sana diyorum. Sen bir dönem faşistisin. Aklında yetmişleri estetik bellemişsin. Yetmişlercisin sen, yetmişlerci. Yetmişler Kim?
Saçmalama.
Akif. Beni konuştur Akif'le. Aç şeye hoparlörü al. Hoparlörü al. Lan sikik! Sen ne ara adam oldun lan? Puşt! Sen kim?
Ha, şuradan birer çabuk çorba alalım. Eve gidince çabuk çorba içeriz ha.
Tamam abi, ben alıp geleyim hemen.
Hadi sağ ol. Eyvallah.
Lan İlla ki ben Ersin Usta olarak sizi sikeyim ha?
Ve ben Erdem olarak illa sizi sikelim mi şu an burada?
Avukat Nezar Bey, bir de ben de bir şey merak ediyorum. Sizin bu gerçek isminiz nedir acaba? Hazır hani yeri gelmişken bir söylesenize bize.
Nabukadnezar gerçek ismim.
Tamam, teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Abi dilerseniz siz bize aybeninizi verin. Biz sonra e, F T havale.
Ayben ne lan? Sen İBAN'a Ayben mi diyorsun? Keşke böyle olmasaydı. Keşke.
Aklım bu ailem almıyor. Nasıl?
Bu kapıyı sen yaptıracaksın. Bu eve gele gide bozdunuz kapıyı.
Ben mi bozdum lan kapını? Ben geldiğimden beri böyle bu kapı.
Ya gelin kalın ya da siktirin gidin. Bir ara, sürekli gelip gidiyorsunuz. Diyorsun ki aman aramız bozulmasın, aman tadımız kaçmasın, aman şöyle, aman böyle derken bir bakıyorsun. Lan diyememişsin ki. Sen kimsin de beni yargılıyorsun be ecdadını siktiğimin çocuğu. Sen kimsin diyememişsin.
Bu mahallenin bir duruşu var, bir tavrı var. Bu şekilde olmaz.
Abi boş ver, bozma sinirini, gel.
Tu din.
Nasıl yakışmıyor eline ya? Sanki böyle bir primatın eline fasulye vermişsin de ayıklıyor gibi. <laughs> Bu çocukken de böyleydi.
Abi dost kötü günde belli olur.
Siktir. Hiç duymadım bu sözü.
Duymamış olamazsın. Ben söylemişimdir muhakkak.
Hiç duymadım bu sözü ben. İlk defa senden duyuyorum.
Abi yahşı günde yar yahşıdır, yaman günde yetiş kardeş. Da Azerilerde Benzeri işte.
Bunu çok duydum da.
Yani yaman günde yetiş kardeş de o hani kötü günde yardıma gel kardeşim.
Futbol oynayacağım diye tutturdu. Aldık bunu. Nasıl yeteneksiz, nasıl beceriksiz.
Dayı ya.
Oğlum şey yapma lan, takılıyorum, sinirlenme hemen.
Abi çak ya. Vallahi ulan çak abi. Çak.
Bu arada İlkan.
Ha, Tuncay'ım, bu düdüklü tencereyi sana takdim edelim.
Şey...
Bak şimdi ya.
Bir kere kullandık.
Yok lan, bir de nohut yaptık. Bir de işte kuru fasulye yaptık ya.
Abi neyse ne işte, sen güzel günlerde kullan.
Afiyet olsun canım kardeşim.
Ceylin Hanım, değil mi?
İlkan?
Yok ben İlkan yedinci adına sizi şey yaptım, kusura bakmayın ya. Biraz bekletme de oldu, geciktik ama çok özür dileriz.
İlkan sen hiç böyle tarif etmedin kendini. Bu çok ayıp değil mi ya? Boylu posluyum dedin, sakallıyım dedin.
Yok yanlış şey yaptınız.
Ya aylardır bana yalan söylediğine inanamıyorum.
Yanlış anladınız, ben İlkan ben, ben İlkan ben ak ben de
Yani kusura bakma ama ben hoş bir adamla buluşmayı beklerken sen... Sen böcek gibi bir şey çıktın ya sen.
ben de hoş bir adamım da neyse. Ben İlkan değilim.
İnanamıyorum.
Beni
Aylardır bana yalan söylediğine inanamıyorum gerçekten.
Yahu ben İlkan değilim. Değilim diyorum iki saattir ya. Aa.
Kimsin kardeşim o zaman sen?
İlkan yedinci adına geldim dedim ya, ya onun bir arkadaşıyım ya. Aa. Ben de sizi hiç beğenmedim.
Ha.
Bo- bok gibisiniz. Siz de. Ne var yani? Hemen hakaretler bilmem neler ya. Oluyor mu böyle ya? Senin de makyajını da eşyalarını da.
Ya ne yapıyorsun ya? Salak mısın?
Ceylin, dostlarımla düzgün konuş.
Ya sikeyim seni de dostlarını da. Ya ben ne arıyorum zaten burada abi ya?
Sırası mı? Sırası mı? Sırası mı? Ha?
Of!
Düzgün konuş, kimse benim dostlarımı sikemez. Seni hiç beğenmedim Ceylin.